Zübeyir abi istişarede nasıl bir yol takip ederdi? İstişare konusunda neler söylerdi, neler tavsiye ederdi? Muhtelif zamanlarda bu konularda söylediği bazı yazılı metinlerde de olduğu mevzuları ben derledim. Bir kardeşe yazdığı bir lahika mektubunda, uzun bir mektup, bu konuyla ilgili bir paragraf var mesela. Onunla başlayalım isterim. Orada ona diyor ki, fedakar kardeşim, evvela şunu arz edeyim ki, Risale-i Nur hizmeti ve talebelerin mevzuunda herhangi bir mesele olursa benim şahsi fikrimi sormayın. Şahsi fikrimi sormayın. Üstadımız, rehberimiz, mürşidimiz Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur ise ölmez, sönmez, şaşmaz ve şaşırtmaz bir mürşidi ekmeldir. Bu mürşidi ekber başkasından soru sormaya ihtiyaç bırakmaz. Soruları o cevaplandırır, müşkülleri halleder. Eğer ben imani, İslami ve Risale-i Nur mevzuunda sorduklarınızı şahsi kanaatime göre cevaplandırırsam, siz de 7-8 nur talebesinin de şahsi düşüncelerine müracaat etseniz, alacağınız cevaplar birbirini tekit ve teyit etmeyebilir. Bunun için şahsi fikrimi sormayın. Şahısların şahsi fikrine müracaat etmeyin. Onu anlatıyor şimdi burada gerekçelerini, zararlarını, yani o tarz bir müracaatın zararlarını anlatıyor. Yani Risale-i Nur mevzu sorduklarımızı şahsi kanaatlerimize göre cevaplandırırsam, siz de 7-8 nur talebesinin de şahsi düşüncelerine müracaat etseniz alacağınız cevaplar birbirini tekit ve teyit etmeyebilir. Her bir cevap birbirinden ayrı olabilir. Fakat Ben henüz Risale-i Nur külliyatı ve mektuplarını okuyamadım. Okusam da bu sorunuzun cevabını bulabilecek derecede değilim. Acaba Risale-i Nur ve lahikaları veyahut merhum ve muazzez üstadımız hayattayken buna benzer bir şey sorulmuş ve cevaplandırılmış ise işitmedim. Bizim bu meselemize Risale-i Nur ve merhum üstadımız Hazreti Bediüzzaman ne emrediyor tarzında meşveret edeceğimiz Nur kardeşlerimizin reylerine bu tarzda müracaat etseniz, kanaatlerin birbirine tetabuk ettiğini, uyduğunu veya birbirine yakın olduğunu göreceksiniz. İşte istişarede en önemli bir temel taş. Tarz yani. İşte bu suretle, yani aradıkları şeyi öğrenmek ve bulmak için Risale-i Nur'u esas yapan nur talebeleri, Risale-i Nur'un meslek ve meşrebine ve merhum üstadımızın muamelatına muvafık olarak Risale-i muvafık olarak hizmet-i nuriye'de muvaffak olurlar. Eğer bu tarzda olursa üstadımızın muradına muvafık olarak hizmet-i nuriye'de muvaffak olurlar. Bunun için siz de öğrenmek ve amel etmek arzusuyla çırpındığınız mevzuu Risale-i Nur'dan arayınız. Orada çok mükemmel bir surette o mevzu hakkında sorduklarınızın cevabını bulacaksınız. Şimdi birinci temel şey bu. Ondan sonraki şeylerde farklı farklı bakış açılarıyla anlatıyor. Üstadın hizmetkarları olarak bizim meşveret tarzımız şudur. Onu ortaya koyuyor. Üstadın hizmetkarları olarak bizim meşveret tarzımız şudur. Biz nur erkanları toplanırız. Meşveret edeceğimiz zaman toplanırız. Mevzuyu ortaya koyarız. Hangi konu üzerinde meşveret edeceksek, görüşeceksek onu ortaya koyarız. Herkes Üstad'dan, Risale-i Nur'dan mevzu hakkında hatırına geleni söyler.
Bak, şahsi kanaatlarına müracaat etmiyorlar. Üstad'dan ve Risale-i Nur'dan hatırına geleni mevzuyla alakalı olarak söyler. Yani açıyor. Yani üstadımızın meslek ve meşrebine en uygun şeklin tespitine çalışılır. Neticesi meşveretin kararı olur. Meşveretin asli gaye ve vazifesi üstadımızın meslek, meşrep ve tarzın tespiti ile ona imtisalen hizmet-i Kur'aniye ve imaniyede çalışmaktır. Meşveretin asli unsuru budur. Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Başkalarından ders almaya muhtaç değildir. Risale-i Nur'un manevi dersi vardır. Derslerinde bir manevi ciheti vardır. İlmi cihet tekrar edip okudukça açılır. Bir füyüzat, feyiz ciheti vardır manevi olarak. Onu okudukça onu alırsın. Bir de ilmi ciheti vardır. Onu da okudukça o açılır, anlarsın. Tekrar tekrar okudukça ne kadar tekrar edersen o kadar anlama istidadın inkişaf eder, istifaden ziyadeleşir. Onun için şahsi kanaatlara, şunlara bunlara müracaat etmeye ihtiyaç yoktur. Risale-i Nur'un hocası Risale-i Nur'dur. Üstadımız buyuruyor ki, kendini kusursuz bilen kusurludur. Bu kutsi beyandan ve ders Kur'an'dan başka bir beyana ihtiyaç yoktur. Fakat gaflet ve ülfet bizde galebe çalmıştır. İhtimaliyle, gaflet ve ülfet bizde galebe çalmıştır ihtimaliyle bazı asar-ı muteberden de nakil yapacağız. İstişare olunan zat mutemendir. İstişare olunan zat mutemendir. İstişare olundukça kendi nefsi için arzu ettiği hayırları kendisiyle istişare edenlere sevimli demektir.
İstişare olunacak zat emniyeti kamile ile mevsuf olmalıdır demektir. Arzu-ı nefsaniyesini, zaaflarını, indi ve şahsi anlayışını bilerek üstadın tarzı diye dayatan, üstadın tarzı diye dayatan fesat ile istişare etmeyiniz. Onlar bir reye malik değildir. Meşveret zaaflarla yapılmaz. Zayıflarla yapılan meşveret zayıflarla yapılmaz. Zayıflarla yapılan meşveret onlara makam vererek taraftar toplamak içindir. Bunu yapan hilekar zor günlerinde yapar, iyi günlerinde yüzüne bile bakmaz. Ölçü veriyor işte. Meşverette fikirler mehazın kutsiyetine istinat etmelidir.
Bu okuduklarınız Zübeyir abinin notları mı?
Evet, Zübeyir abinin sohbetleri, yazılı metinleri, muhtelif zamanlarda, muhtelif şekillerde söylediği ölçüler bunlar. Nur Dairesi bunları ilk defa duyacak. Hususi şeyler yani, anlatabildim mi? Meşveret zayıflarla yapılmaz. Zayıflarla yapılan meşveret onlara makam vererek taraftar toplamak içindir. Bunu yapan hilekar zor günlerinde yapar, iyi günlerinde yüzüne bile bakmaz. Meşverette fikirler mehazın kutsiyetine istinad etmelidir. Kafa fenerine değil. Mehazın kutsiyetine istinad etmelidir. Bizim mehazımız Üstad ve Risale-i Nur'dur. Samimi ve halis nur talebeleri. Bu şartları çok zaman kullanıyor. Dikkatimi çekiyor benim. Samimi ve halis nur talebeleri. Bunu esas alır. Yanılmış veya yanıltılmış veya meslek-i nuriyeden uzaklaşmış, hala nurculuk kimliğini üzerinde taşıyan, Şeytan fikirli, fitneci ise Risale-i Nur'un meslek, meşrep, usul ve esaslarına uymayan tasavvurlarını hayata geçirmek için maksadını gizleyip meşveret müessesesini kullanma cihetine gider. Alet eder. Ehli hizmet, Risale-i Nur'a hakim bir kardeş, bu Risale-i Nur'a uygun değildir dese hemen cevap verir. Meşveretle karar aldık. Meşveretle karar aldın ama iştirak edenler ehliyetsiz, fikirleri kitaba aykırı, usul ve esaslara aykırı, meslek ve meşrebe aykırı, üstadın tarzına aykırı. Bazıları taraftar kazanmak için Risale-i Nur külliyatına hakim, reyinde ehil ve mütehassıs olmayanı çağırırlar. Olmayanları çağırırlar. Güya onlara değer veriyor. Rüşvettir. Reyinde mütehassıs, ehil olmayanlarla meşveret olur mu? Böyle bir meşveret heyetinin meşveretten hayırlı sonuç çıkmaz. Böylelerle meşverete ihtiyaç duyanların tarzı yanlış. Eğer saf değillerse niyetleri sakattır. Çağırdıklarını kullanır, işi bitince silkeler atar. Meşveret perdesi altında amaçlarına hizmettir. Çağırdıklarını kendilerine ve amaçlarına hizmet ettirmektir. Onları kullanmaktır. Onlara değer veriyor görünüp taraftar toplamak taktikleridir. İhlassızdır. Bu hal Kur'an'a, imana ve Risale-i Nur'a ve hizmete hizmet olmaz. Sadece görüntü olur. Uhrevi semeresi niyete bakar. Samimi niyetle gelen kazanır, alet eden kaybeder. Bizi biz yıkarız. Bizi haktan ayrılmamız yıkar.
Meşverete çağrılan düşünmeli. Ben kimim? Ben neyim? Benim kameti kıymetimle düşünmeli. Risale-i Nur'a uymayan ahvalde kendini kullandırmamalı. Meşverete çağrılmak enaniyeti okşar. Kendinde bir üstünlük, bir faikiyet hissi verir. Desise-i nefsaniyedir. Kemalat sahipleri sıddıkinler böyle meşveretlere iştirak etmekten korkarlar. Bırak koşarak gitmeyi, korkuyorlar, gitmiyorlar. Kim? Kemalat sahipleri, sıddıkinler. Böyle meşveretlere iştirak etmekten korkarlar. Çünkü alınan kararlarda hissesi ve mesuliyeti maneviyesi vardır. Üstad ve Risale-i Nur'a dayanmayan, ona uymayan kararlarda meşveret için size sorsalar bilmiyorum deyin. Bizlere bunu söylemişti o zaman. Bilmiyorum deyin. Zeki ise üstadın tarzı meşveret edilmez. Ona ittiba edilir olduğunu anlarlar. Yani sizin bu tarz cevap vermeniz, o eğer zeki ise, yani sen üstadın tarzına gitmiyorsun, üstadın tarzına uygun değildir. Onun için sana iştirak etmiyorum olduğunu, maksadını olduğunu anlarlar diyor. Üstadımız,
4 dakikamız var.
tamam. Üstadımız meşverette muhtaç bir mesele bırakmamıştır. Üstadım Bediüzzaman Said Nursi Risale-i Nur eserlerinde ve lahika mektuplarında Risale-i Nur'un meslek, meşrep, düstur ve esaslarını vazıhan ve mücmelen vaaz ve beyan etmiştir. Nur risalelerini ve lahikalarını devamlı okuyarak bilhassa ve bilhassa ameli ve tatbiki hakikatları not edip halen, kalen, fiilen ve kalemen bu Kur'ani düsturlarla amel ederse veya amil olmaya cehd ederse ihlasla Kur'ani, imani ve mücahidane nur hizmeti olan Risale-i Nur hizmetinde ömrü boyunca muvaffak olur.
Ve bu muvaffakiyetine bilerek veya bilmeyerek herhangi bir vartaya düşmez. Sair şeylerin usulleriyle, hatta hareket etmek vartayı azimiyle faaliyete yönelerek ömür dakikalarını zayi etmez ve ettirmez. Tabire bak, dikkatinizi çekerim. Sair şeylerin usulleriyle. Nedir o sair şeylerin usulleri? İçtimai, siyasi, parti, dernek, cemiyet, vakıf. Sair şeylerin usulleriyle hattı hareket etmek, vartayı azimiyle faaliyete yönelerek ömür dakikalarını zayi etmez ve ettirmez. Biz ancak üstadımız nasıl yapmış, Risale-i Nur'da nasıl var diye bunu tespit edip, Risale-i Nur'da ve üstadımızdan gördüklerimizi ve ders aldıklarımızı, üstadımızın meslek ve meşrep edindiklerini amel etmek, uygulamaktır. Bu talebeliğin şeyinidir. Üstada aidiyetinde şek varsa onu meşveret edebiliriz. Onun için bir araya geliriz. Şüphe varsa üstada ait olup olmadığı. Bir de bu yönüyle meşveret edebiliriz. Hal ve istikbalde nurun intişar ve inkişafında istimal edilecek temel tarzından gayrı ihtiyaç duyulan vasıtalarda nuru meslek ve meşrep usul ve esas tarz ve düsturlarıyla aynılığını ve onlara uygunluğunu bazıları Risale-i Nur'dan okuyarak ve üstadımızın hayatında göremeyebilir. Bu takdirde üstadımızın yanında ve en yakınında hizmetinde bulunan hususi ve umumi hal ve ahvaline, meslek ve meşrebine bizzat şahit ve vakıf olan, onun taht-ı terbiyesine yetişmiş ve ondan ders almış, Nur'un sadık ve sıddık rükünlerine, Risale-i Nur'da ve üstadımızın hayatında nasıl diye sorup öğrenebilir. Ancak bunlar da fanidir. Ahirete intikalleriyle istikbaldeki nesiller için bu müracaat mümkün olmaz. Baki olan Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'u okuya okuya istidat ve kabiliyetlerini inkişaf ettirerek onda açık göremediklerini Nur'un umumi düsturlarına kıyas ederek görüp müşkillerini giderebilirler.
Şura nasıl yapılacak? Şura. Şura nasıl yapılacak? Risale-i Nur'da iman ve Kur'an hizmetinin temadisi için uhuvvet ve tesanüdün muhafazası şarttır. Bunun için muğlak, nura uygunluğu tereddütlü meseleler meşverete muhtaç ise dairemizde bir kısım değil, umumi umur-u nuriyeye tedbir ve tedbir eden ağabey ve kardeşler bir araya gelir. Bu mesele Risale-i Nur'da nasıldır? Üstadın hayatındaki tatbikatta ne şekildedir diye Risale-i Nur ve Üstad'a dayandırarak Üstadımızın muradına ve reyine en uygun olanını bulup tereddütleri giderirler. Uhuvvet ve tesanütlerini muhafaza ederler. Üstadımızın reyi ve rızası da orada tecelli eder. Değilse üstadın tarzı meşveret edilmez. Çünkü hayatı ve uygulamalarıyla açık, sarih ve nettir. Tevil ve yoruma da muhtaç değildir. Risale-i Nur'u meslek ve meşrebi meşveret edilmez, amel edilir. Bir grubun aldığı zaaflarının öne çıktığı kararlar şuranın kararları değildir. Bütün yanlışlıklar fasit tevillerden, zorlamalardan doğuyor. Yoksa üstadın derslerinde manayı murat, hüsnü niyet ve sıdk ve sadakatla üstadın meslek ve meşrebine ve tarzına ve dersine müteveccih olanlara açıktır. Buna rağmen tevil, tevil-i fasidane-i fahişanedir. Yalnız da kalsak, bütün dünya aleyhimize de dönse, farz-ı muhal bütün nurcular da istifa etse, üstadın tarzından, usul ve esaslarından uzaklaşsa, yine nurun meslek ve meşrebinde devam ederim ve devam etmek. Üstadın tarzında uhuvvet, üstadın tarzında tesanüt, üstadın tarzında hizmet.
Nur talebesi, nurun meslek, meşrep, tarz ve düsturlarında birlik ve beraberliği, uhuvvet ve tesanüdü muhafazaya, yaşatmaya ve geliştirmeye kendini mecbur ve talebeliğin şeyini bilir. Üstadın usul ve tarzından kopanlarla beraberlik, uhuvvet ve tesanüt yapılmaz. Böylelerle beraberlik, uhuvvet ve tesanüt olmaz. Eğer olursa bu üstattan ve tarzından ayrılık olur. Üstadımızın Kur'ani ve imani dersleri olan Risale-i Nur'la imanını kurtaran bir nur talebesi, üstadına ve Risale-i Nur'a ve tarzına ihanet etmez. Böyle bir duruma düşmekten ve ihanet edenlerle beraber olmaktan titrer ve titremelidir ve titremeliyiz.